Yoksulluk değil, yokluğundu boynumu büken. Kokundan yoksun akşamların, çaresizliğiydi benliğimi inciten. Yüreğimi ne kadar yordu aşkın. Şu ahraz geceler ne kadar da benliğimden aldı. Ne kadar tüketti beni bir bilsen. Sabaha kavuşamayan gecelere savaş açtım sensizlikte. Yüreğimi hırpalayan özleminle kavga ediyorum. Son içimlik sigara gibisin. Ha bittin, ha biteceksin diye korkuyorum. Yalandan avutulan bebekler gibi mutlu değilim sevdiğim. Ben anası ölmüş evlat gibi acınla yaşıyorum. Yetim kalmış bir sevda türküsü bu. Yolunu şaşırmış bir mülteci. Sefalete kafa tutan dilenci. Başı dik ama yaralı bir savaşçı. Yorgunum. Sevdan idamlık bir mahkum gibi. Asılı kalsın kirpiklerimde. Yüreğimden sar beni. Hadi tut ellerimden. Tam da vurulduğum yerden öp beni. Tam da vurulduğum yerden öp beni.